362 kilometre ile dünyanın en büyük açık hava hapishanesi. Burası Gazze. İçinde yaşayanlara tanınan en büyük özgürlük, sıradan hapishanelerden farklı olarak gökyüzünü görebilmeleri. Bir de çoğu zaman 40 kilometrelik sahil hattında izlemekle yetinebildikleri Akdeniz'de komşulukları. Kuşatılmışlık duygularını belki bir nebze olsun hafifletiyor. 1950'de 250 bin kişinin bölgenin tüm kaynaklarından yararlanarak yaşayabildiği Gazze şeridinde bugün 2 milyondan fazla Filistinli 41 kilometre uzunluğunda ve genişliği 6 ile 12 kilometre arasında değişen bir şeride sıkıştırılmış vaziyette. Ham madde, su ve tarımsal kaynaklara ulaşımları ise İsrail'in insafı ve uluslararası toplumun gayretiyle doğru orantılı. Tel Aviv yönetiminin izin verdiği kadar yaşayabiliyor. Tel Aviv'de alınan kararlarla ölüyorlar. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının işlemediği bir toprak parçası. Uluslararası toplumun yardım çabaları İsrail ordusunun Gazze çevresine çektiği çitler ve güvenlik duvarlarına çarpıp dağılan dalgalardan farksız. 1967 Arap-İsrail Savaşı'yla İsrail'in kontrolüne geçen Gazze şeridinin kaynakları bu tarihten itibaren İsrail'e akmaya başladı. Bu topraklarda yaşayan Filistinlilerse artık İsrail için ucuz iş gücüydü. 1993'te imzalanan Oslo Barış Anlaşması'nı takiben Gazze 4 Mayıs 1994'te Filistin Özerk Yönetimi'nin otoritesine terk edildi. Birinci Soğuk Savaş'ın sona ermesi o günlerde Filistin sorununun çözümü içinde bir fırsat penceresi yaratmıştı. Filistin Devlet Başkanı Arafat, Gazze'nin Akdeniz'deki enerji kaynaklarını da kullanarak Orta Doğu'nun Singapur'u olacağını dile getiriyordu. Ancak bugün olduğu gibi o yıllarda da İsrail'in Kudüs'teki kutsal mekanlara yönelik kışkırtıcı eylemleri bir kez daha barış umutlarını alt üst etti. Gazze için kurulan hayaller yerle bir oldu. İsrail'in yıkıcı politikalarının mimarı Netanyahu'nun selefi Lübnan'daki Sabra ve Şatilla Filistin mülteci kamplarındaki katliamların sorumlusu Ariel Sharon'un 2000 yılının Eylül ayında Harem-i Şerif'e girerek Filistinlileri ikinci intifadaya kışkırtması Gazze hapishanesinin inşasının da başlangıcıydı. İkinci İntifada ile beraber Filistin Kurtuluş Örgütü ve El Fetih Hareketi'nin Filistin halkının beklentilerine cevap verememesi 2005 yılında Gazze'deki yerel iktidarında el değiştirmesine yol açtı. 2006 yılındaki genel seçimlerinde Hamas tarafından kazanılmasıyla Filistin yönetimi içerisindeki çatlak büyüdü. 2007 yılında iç savaşa dönüşen çatışmalar Hamas'ın Gazze'de kontrolü tamamen sağlamasıyla noktalandı. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ın artık Gazze üzerinde otoritesi kalmamıştı.
Filistin yönetiminin Batı Şeria ve Gazze Şeridi olarak bölünmesi İsrail'e aradığı fırsatı verdi. 19 Eylül 2007 tarihinde Gazze Şeridi'nin İsrail tarafından düşman unsur ilan edilmesiyle milyonlarca kişinin günümüze kadar sürecek açık hava hapishanesindeki mahkumiyetleri başladı. Artık Gazze'lilerin alabilecekleri gıda, elektrik, akaryakıt, inşaat malzemesi, içme suyu, hatta tarım alanları için ihtiyaç duydukları suyun miktarı dahi İsrail'in insafına kalmıştı. Hamas'ın bu ablukayı kırmak ve İsrail'i masaya oturtmak için başvurduğu silahlı mücadele her defasında Tel Aviv yönetiminin daha fazla şiddet uygulamasına imkan sağlayan yanıtlarla karşılaştı. Gazze halkı ihtiyaçlarını karşılamak için tüneller kazdı. Bu tüneller İsrail'in onlarca metre derinliğe ulaşan duvarlar ve sensörlerle bölgeyi yer altından dahi kuşatmasıyla karşılık buldu. Avrupa Akdeniz İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre 2022 yılı sona ererken Gazze şeridindeki 2 milyondan fazla Filistinlinin %61,6'sı yoksulluk içinde yaşıyor. Genç nüfusun rekor seviyede olduğu bölgedeki işsizlik oranı ise %47'ye ulaştı. Uluslararası kamuoyu bugün 17 yıldır kara, deniz ve havadan abluka altında tutulan, istisnai durumlar haricinde yaşadıkları topraklardan çıkmalarına izin verilmeyen bir halkın içinde bulunduğu şartları tartışmak yerine sürüklendikleri şiddet seçeneğinin doğurduğu sonuçlar üzerinden gelişmeleri kınamayı tercih ediyor.